Ya
Abi benim anlamadığım ben niye tank bulamıyorum? Niye tank vermiyor? Puanım niye?
Oğlum bana çok güzel sinek çıkar. Şey çıkar.
Güzel tankta.
salak enayi puşlar. Bak görüyor musun?
Sezgin abi şimdi tank. Niye vermiyor tank acaba? Ben onu merak ettim ya. Allah Allah. Tankı vermedi amına koyayım. C T L zıplamalar gidiyor.
Ulan orada var shotgun'la oynasaydım oraya.
Nereden geçecekler Tayfun? Sen de mi gittin medik oynadın?
Ya o araya medikle girmeye çalıştım. Vermiyor.
Ya Tayfun yani bir kişi medik çıktı. Zaten ben medik çıkıyorum. Sisliyorum. Dört tane sis atıyorum araya.
Nereye gitti lan?
Arıyorum şu an. Sisledim her yere. Niye sislemedim lan acaba?
You have to capture the objective. Smoke grenade gone out.
Tayfun önünde. Dikkat et. Ah siktir ya. Seni aldım kapı. Abi önünde dedim ya. Soğandan sonuna geldim. Zaten kıstırdılar da şey yapamadım. Düşünemedim. Yanımda abi adam. İkisi yanımda. Tabii. Üç kişi, beş kişi. Pardon. Yanlış saydım. Tank yine yok. Devam abi. Tank gelene kadar. Oo, Sezgin abiden doğdum yanlışlıkla ya. Tüh. Aha boşta tank var lan. Lan kar arabasıymış bu. Ya bunu sürücü arabaya sokarım şimdi ben ya. Ha siktir sağdan geldiler ya. Şu malı onun arabasına binmeseydim vuracaktım o adamı ya. Ne vardı bilmiyorum arabaya. Bastılar adamlar amına koyayım.
İlk böyle başlangıçta
Abi yanımıza geldiler yanımıza. Adamlar bizim base'e kadar girdiler ya.
bak Haco ilk başlangıçta medik alacaksın şöyle.
Şaka gibi.
Ortalığı sisleyeceksin. Böyle ilerleyeceksin, tamam mı?
Göreceğiz. Ha, bak, oynuyorum şu an ama senden doyun bak nasıl oynayacağım bakayım. Sen burada tanka biniyorsun ama adam yanında sizden bu arada. dört beş kişi alamazsın sen onu.
Oh anasını ya. elli kişi var ya.
Alamazsın şu anda. <laughs> Ne sana?
Nerede?
O benim saklandığım tünelde.
Dur ben şimdi söyleyeceğim.
Tünel demişim ya. Ev gibi bir yer var ya orada.
Tayfun, Tayfun buradalar burada. Benim geliyor ama. Geliyor baba sizden bu yaparak gidiyor ama. Evet, evet, abi.
Ya nasıl bir orospu çocuğu bunlar? Analarını siktiklerim ya.
Hadi sisterek gidiyordun ya. Gitsene. <laughs>
Oğlum tek gidiyorum, gelen yok ki.
Abi ben birini aldım ben. Sisterek gittim aldım. Kandırdı adamı. Üç kişilermiş. Bunu alacağım yukarıdan. Tayfun evin oradalar. Tayfun. Yani bayrağın oradalar. Gel birlikte dalalım ya Sezgin abi. Gel şuraya birlikte dalalım. O Tayfun kap, kapmış, kapmış şeyi.
Analarını sikeceğim bunların ha.
Neredesin Sezgin abi?
Biraz
Doğu doğu. Doğu senden doğacağım hadi bekliyorum seni.
dur bir düşünüyorum ne yapalım diye de.
Ya abi doğu. Allah Allah sen de hadi beraber öleceğiz hadi. He.
Ben şuraya bir anten yerleştireyim abi şimdi.
Sniper mı çıktı?
Ulan çıkacaktım, almayı unutmuşum.
Neyse gel benimle hadi gel gel. Baskın yapalım gel.
Sen benimle gel.
Sen neredesin ki abi? Tanka mı bindi? Ya, on, ya onu hayatta bilmem.
Evet.
Daha demin ona binip öldüm zaten. Çünkü ona bindim diye.
Yeah, we gotta capture the objective.
Ya B'ye gidelim ya. A olmuyorsa B'ye gidelim.
Adamı gördüm gel adamı gördüm gel.
Gel gel B'ye gidelim Emre. Basamıyor. Oha burası da karışık.
Lan siktir ya. Benimle gel sen Sezgin abi. Gelmiyorsun abi benimle. Adamlar sen neredesin diyor.
Gel benimle gel.
Bak ya hala dedi hala aynı şey muhabbet değil.
Gel hacı.
Ya
Zorlama, A'yı alamıyoruz. A'yı sıkı tutuyorlar işte.
alacağız abi alırız orayı be alırız. Sen neredesin ki? Ben doğamadım senden. Bana bana sen de ölmüşsün herhalde.
Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim ya.
Sizden de oyun diyeceğim. Çok güzel tank aldım. Sikeceğim şimdi. A'ya A'ya gözünüz kapalı gidin.
Lan tüh be.
Şimdi A'yı boşaltacağım.
We must capture the objective.
Ha gidiyorum ben A'ya Sezgin abi. İster gel ister gelme.
Ananızı siktim. Yok pompalıyla geliyorum ben de Emre. Bekle.
Senin burada pompalı şansın yüzde sıfır senin abi.
Sisle. Sen sisle ortalığı da görürsün şu sıfırı.
Yürü hadi sisleyerek gidelim hadi. Hadi yürü sisleyerek gidelim hadi. Bir sis daha attım. A'ya giriyoruz abi. Bir sis daha attım.
At yürü A'ya.
Nerede o yavşaklar?
Ha, öl abi amına koyayım. Artık öl ya. Dümdüz attım aşağı ölmedi amına. Sağımda adam. Dikkat et Sezgin abi. Öldüremedim onu. Ha Sezgin abi de gitti. Gel gel abi kaldır beni ya. Gel ya.
Mermim bitti benim ya Emre.
Abi onunla kim olur ya? Silahla.
Bak nasıl girilir.
Buradalar buradalar. Geri gel Tayfun, biraz geri gel Tayfun. Ben adamı görüyorum. Ha oradalar.
Tamam sen de sen, sen geleni tara abi.
Aa gel oğlum adam dolu orası ya.
Evet.
Şeyin arkası şurası. Spot gitmiyor ya.
Göstersen tabi adamlar. Nere nere? Bayram bayram altı mı?
Şu ev dolu. Heh, o ev dolu.
Buraya gittiler Tayfunlar. Oraya da gittiler.
Bunları ağır çöker.
İniyorum Tayfun arabadan.
İnme inme.
Yeah, defend the bloody objective.
Neyse in tamam.
Destek şey, şekil neydi? Onun adı neydi ya? Şeye çıktım ya. Adını unuttum. Söyleyemiyorum. Ha, burada demek ki biri var amına koyayım. Muaf git.
Vurdun mu?
Şimdi gidiyorum. B'yi de alıyorum.
Oo B'nin içi var ya. beş yüz kişi var.
Valla.
Tabii canım.
Çok severim. Gidiyorum.
Ben arkadan çıkıyorum şimdi bak.
Ananı avradını. Ananı avradını ya. Nasıl bir fight'tı? Ben anlamadım ki amına koyayım ya. O nasıl bir fight'tı ya? Her şey bomba salladı. Adamı salladı. Üç kişi.
Ya ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananın. Ya orospunun çocuğu seni makinalıyla koşuyor ya.
Nerede bak şey
Ay bak altında bak. O herif de seni trollemeye geliyor.
Ben anlamadım. Abi insanlar işte ya.
Nereye vuruyor ya dalsınlar diye. Sezgin abi o Tayfun sen giden hadi güle güle.
Ay salak aşağıya kaydı gelme.
Hiç biri sıkıyor bulamıyorum
The objective!
Oğlum A
hiç ya.
Capture it!
gidiyor.
Tamam A'ya dalacağım şimdi. Lavuk bana bir patlatmayı denedi.
Abi yukarıdan ay.
Ulan A'ya rastgele kamp pistol attım, adam öldü ya.
Şuraya temizlemeden niye gidiyorsun? Sen onu anlamadım.
Geliyorlar ki B'ye de geliyorlar.
Hadi gel. Orada orada yanında sağda solda dikkat et. Ben burada öldüm.
Bak A, A, anten kurmuşlar oraya. Nerede o anten abi?
Dikkat et adam var buralarda. Ha gördüm adamı tamam.
Bir tane geri zekalı şu anteni vurmuyor ya.
Adamı gördüm Sezgin abi. Adam var Sezgin abi dikkat et.
Abi şu anteni niye patlatmıyorlar? Hah.
Sezgin abi buralarda adam var ya. Göremiyorum adam adam.
Nerede yo?
Ha buldu. Ah be Sezgin abi.
Can at, can at Emre.
yetmiş beş vurdu. yetmiş beş ya. Abi beni abi köprünün ayağının altlarında adamlar var Sezgin abi.
Nerede, nerede?
Bak orada yanına şurada şu içeri doğru gir. İçeri doğru gir göreceksin.
Oha, köprü adam dolu lan zaten.
Ya adam var oralarda ben gördüm çünkü.
Forward! Capture the objective!
He. Köprünün altında bir o kadar da adam köprünün altı dolu. Ah be yanlış adamlar da oldum ya. Neyse şu, şu köprüden gidelim abi bari. Giden sen misin Sezgin abi?
Evet, köprüdeki benim, gel.
Ha dur geliyorum ben de bekle. Ölmezsem geleceğim. Hani köprünün altında var mı adam?
Bu çocuğu sen.
Aldı mı?
Yok, sağ olsun medik kaldırdı beni.
Defend the objective now!
Burayı, şurayı yapacak bir delikanlı lazım ha.
Nereye? Tankı tamir edecek mi?
Dur ben adam gördüm, adam kürekleyeceğim bir dakika.
Botladın mı sen adamı?
Ananın amına koyayım. Ya. Ya ulan var ya. Seni piç kurusu seni.
İyi vurmuşum seni.
Ya.
We have an issue over there.
Tayfun dur bakayım.
Go! Capture the objective!
Ne yapıyor burada? Adamların gelmesini bekliyorlar. Bir yerden mermi ama oo. Ne yiyorum ben bilmiyorum de. Ay size size gitmem lazım.
Ya arabadan ateş ediyorlar ya.
This objective must be defended!
Alana avradını. Yine almam lazım. Ha.
Capture the objective now!
Nerede bu çocukları ya? Fena saklamış ya. Bulamıyorum adamları burada. Ha bir tanesini buldum.
Ananızı meskun mahalle sikerim. Neler siz. Oyun oynayın lan. İpne kılıklılar. Oyuncuyuz diye geziyorlar bir de buralarda. Gel.
Ya Serkan abi beni korkuttun amına koyayım. Ne yapıyorsun burada ya?
Adam geliyor Emre.
Gördüm kaçıyorum buradan ben de. Ya bizim adam amına
Birbirinize niye ateş ediyorsunuz? O da sana ateş ediyor ya. <laughs>
Heyecan yaptım.
Aynen. Bir baktım birbirlerini tarıyorlar.
Ya Tayfun öyle bir gelmiş ki amına koyayım adam zannettim bu düşman zannettim.
Aa yukarıda yukarıda. Ez onu Tayfun. Arabayla ez.
Benden hızlısı mezarda amına koyayım. Şimdi gidiyorum koşa koşa ben. Yürü Serkan abi yürü.
Defend the objective, soldiers!
Arkandayım abi yürü. Büyük destek var arkanda. Nereye gittin abi? A- aşağı mı indi?
Yo.
Yürü adam nerede bilmiyorum ama karşı patlatabilir dikkat et. O geldi adam.
Let's go! Capture the objective!
Ya şu tankı vursana Tayfun ya.
Tank geldi Tayfun. Ne yapıyorsun yavrum burada?
Kaldır Emre.
Şaka gitti amına koyayım. Ama tankın yanında.
Evet. Bak medik geliyor.
Capture the objective!
Sisle kaldır sisle.
Tamam gel hadi. Bak bu Tayfun pamuk ya bak.
Tank nerede?
Burada lan tank.
Nerede?
Tayfun tankın yanında duruyor amına koyayım gitmiş ya.
Aa!
Şaka gibi ya.
Ya Emre adam üstte evin orada ya.
Bir enayi var. Ya Serkan tankın orada ne yapabilirim ben? Gözünü seveyim ya. Tankın orada öylesine şakadan geziyorum ben. Ya.
Canı az zaten.
Ya
Abi benim anlamadığım ben niye tank bulamıyorum? Niye tank vermiyorum? Puanım niye?
Oğlum bana çok güzel sinek çıkar. Şey çıkar. Tankta uçağı vurdu.
Vallahi ama. <laughs> Tankı uçağa vurdum diye adam. Baltadan, baltadan doğayım ya. Takılıyorum işte. Baba bak nereye gidiyor? A ile B nerede? Abi nerede?
gel gel şurada adam var gel. Onun, onun götüne kürek sokacağım.
Oradaki adam biraz bitti de. Hadi gidelim bakalım. Sokabileceğiz mi? Bir şey. Sıkıntı yok. Sıkıntı.
Tank var orada.
Evet.
Dikkat et. Şu sisli oralar Emre.
Sağlık soluna kendi. Aa, öldüm be, sniper varmış. Tankı bırak, sniper da var. Karşında karşında vur şunu ya. Ha, o pezevenge.
Kürekleyecektim o şerefsizi de.
Gel beni kaldır şimdi. Boş ver, tank geldi.
Ha, öldüm ulan.
Tayfun. Tayfun spot beş kere spot ettim Tayfun ha.
Abi şunu vursana ya.
Bir dakika abi. Burada bununla uğraşıyorum.
E tamam.
Tuttum da.
Bunu sikeceğim.
Tamam biz de assault gelelim. Biz de
Tayfun.
Atlayın arabaya.
ek.
Atlayın abi bana.
Ha.
Haydi bir tecavüz deneyelim.
Ama şey, şey çıkarım. Atlay, atlayamadık Tayfun yer kalmadı.
Be- Nerede şutrum?
Bir dakika şunu bir önümü açayım.
Tayfun spot'ta bu arada şey yapan benim ha.
Aa burada şutrum. Ha, ulan dinamitlerim kaldı şutrumun üstünde.
Neydi adı?
Vurdum.
Ha? Tamam dinamitlerimi attım çünkü ben o ibnenin üstüne.
A'yı basmaya gidiyorum abi.
Ya adam varmış orada bak. Ezik zavallı. Bir tane daha şutrum var değil mi?
Aynen hadi atlayın gidelim.
Bekle geliyorum.
Capture the bloody objective!
E oğlum ben adama dinamitleri attım. Sen patlamadın mı?
Yo. Ben patlattım dinamite vurdum.
Öl amına koyayım. Kim benim adam mı bu ya? Lan bana kim sıkıyor amına koyayım sabahtan beri ya?
Kim atıyor ya?
Lan ne oluyor amına koyayım? Kafa karıştı lan Tayfun. Öyle bir saçmaladın ki. Daha aha oha.
Vurdun mu o yerde yatanı?
Vurdum vurdum.
Var abi var. Panzer var Tayfun. Panzer beş. Pardon Panzer dört.
Tamam gidiyorum gidiyorum.
Ulan beni ne öldürdü diyor. Panzer mermisini öldüm amına.
Tayfun dur atlayayım da şu tanga götür beni ya. Dur mermi almam lazım.
Burada
Salak enayi puşlar. Bak görüyor musun?
Serkan abicim de ta şey, Tayfun'u şey yap bari.
Panzer var ya ağzıma sıçtı abi.
Fena Tayfun'u fena.
Aaaa! Vurma! Vurdu.
Hacı gel hemen patlatalım.
Bak panzeri kör ettim amına. Yanında adam varmış ona.
Dinamitle kaç kişiyi patlattığımı gördün mü evde? Ha?
İyi oynadın, iyi oynadın ha.
Gördü, gördünüz mü?
Ben
Onu göremedim.
<laughs> Salaklar.
Sesini abi kayıtta değildik.
Evde yatıyorlardı.